Lan bu fakirlikten de öleceğim ya. Envanterimde bunlar var. Çok da değil ya. Ya dilencilikten öldüm ya. Adamlar da bunu veriyor. Ne lan? Netherite. Ya bunlar varmış ya. Adamlar da bunu vermiş. Ha, bunları ben giyeyim. Bu da elmas baltamış. Bu ne lan? Evet arkadaşlar, bugün böyleyiz. Evet, bir tane durdurayım ben şurada.
Ah. Bu fakirler de dünyadan kapıyı açık bırakmışım. Ah be. Bu unutkanlık da çok çok zor. Ah. Nefes sesleri geliyor bir yerden. Lan yoksa bizim götü çıban Ali Berk mi? Nerede lan? Ha, buymuş.
Arkadaşlar duymadım.
Ah. Götü çıban Ali Berk burada değil. Neyse eve gideyim bir uyuyayım.
Arkadaşlar görmedi bu beni. Beni oynuyor.
Ah, götü düdük. Ali Berk yok. Neyse ben de uyuyayım. Ah. Lan bir şey mi geçti ya oradan? Allah Allah. Hiçbir şey yok burada. Götü düdük Necmi nerede acaba?
Arkadaşlar duymadı. Yüzüme adamı bile gördüm.
Necmi yok. Neyse uyku tutmadı, birazcık gezeyim. Geri çıkayım yukarı. Uyuyasım geldi. Bu tüccarın yüzünden ikide bir keçilerim ölüyor. Ha, en üstte benim sandıklarım vardı. Hemen en üstte çıkayım. Benim sandıklarım yok. Lan yine açık kalmış ya. Ah acaba. Hiç kimse de yok. Ne yapsam?
Arkadaşlar duymadı ya.
Uyuyayım. 3 defa kalktım bugün.
Ya öyle bir uyku tuttu ki. Bak şimdi gübül patlasa yani anca uyarım.
Evet arkadaşlar. Altını alayım. Şu yanlış. Tıkla altın almış ya. Şunu da alayım.
Ah, sandık sesim geldi. Aşağıdan.
Ya.
Allah be. Sandık sesim geldi.
Ben görmedim.
Hiçbir şey yok ya. Neyse şurada bayılayım uyumuşum. Lan kapıya çıkmış unutmuşum. Lan ne gördüm ben az önce? Lan çık lan dışarı. Ah nerede ya? Sanki götü düdük Necmi'yi gördüm. Şu havuza atlayayım ya. En sevdiğim havuz. Oh, mis gibi. Mis gibi. Oh, boğuluyordum az kalsın. Oh. Çıkayım. Uyuyayım ya şurada.
Arkadaşlar enayi ya bu.
Ah. Uyudum ne güzel. Lan bizim götü.